Arkadaşlar merhaba. Bugün BobCAM for SolidWorks versiyon 6'da özel kılavuz oluşturmayı göreceğiz. Bunun için sol tarafta CAM parçası yazan yere sağ tıklıyoruz ve delik ölçüleri komutunun içine giriyoruz. Burada diş tiplerimiz var kılavuzlara göre. Metrik, Mitford vesaire bu tarz dişlerde ben metrik üzerinde işlem yapacağım. Burada istediğim herhangi bir şeyi seçip düzenle diyebilirim veya sıfırdan eklemek istiyorsam diş ekle diyorum. İlk önce ismini giriyorum. Metrik 18'e 3,5 adım olarak değerlendirdim. Daha sonra nominal çap, yani gireceğimiz deliğin çapı, kılavuzu kullanacağımız deliğin çapı 22'lik delikte kullanacağım dedim. Adım 3,5 adım olarak yazdım. Küçük diş çapı da 18 olarak girdim. Eğer konikliği varsa aynı şekilde buraya, açısı varsa aynı şekilde buraya girişini yapıyorum. Daha sonra tamam dediğimde hemen en alt kısma yeni olarak eklemiş oluyor. Tamam diyerek komutumdan çıktım. Bu takımı hemen içeride göstermek için bir tane deliğimi seçtim. Buradan diş tipinden nereye kaydettiysem, hangi diş tipine kaydettiysem oradan seçiyorum. Ve özel takımımı oluşturmuş oluyorum.